Hanımlar beyler, Marrvoldo TV ekranlarına hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Bu bölümde eFootball puanıyla bir efsane alacağız. Bilin bakalım hangi efsaneyi alacağız. Aslında aklımda bir oyuncu var arkadaşlar. Daha önce 2021'de de almıştım. PES 2021'de mobilde. Özellikle çift forvette çok etkili bir oyuncu bu efsanemiz. O kim biliyor musunuz? En yukarıda duran kişi Bebeto. Bebeto'yu almayı düşünüyorum. Çift forvet'te çok önemli bir oyuncu gerçekten. Çok iyi işler yapıyor. Ufak tefek, çok kıvrak bir oyuncu. Ama şurada yani aklım Albert Ferrer'le Roy Keane'de de kalmıyor değil ya. Hatta Robert Pires de <laughs> burada almayacağım tek oyuncu Gareth Barry arkadaşlar. Onun dışında hepsini alabilirsiniz. Gareth Barry'i düşünmem pek. Yani Robert Pires neden önemli mesela? 4-4-2'de çok önemli bir oyuncu. Sol kanada al. Sırıtmaz yani. Roy Keane'de çok iyi bitiriciliği olan bir forvet. Almak istersin. Biraz daha eFootball puanım olsa Roy Keane'i ya da Albert Ferrer'i de almayı düşünürdüm ama maalesef tek oyuncu alacağım. O yüzden Bebeto'yu düşünüyorum. Ağırlık olarak Bebeto'da. Albert Ferrer de çok hızlı bir sağ bek. Onu da almak istersiniz. Hani ama maalesef tek bir oyuncu alacağız. O da Bebeto. Bebeto. Ofansif farkındalık 79, top kontrolü 76, top sürme 76, sıkı top tutma 74. Çok güzel özellikler. Hız, hızlanma daha da iyi. 80-82. Boyunu gösteriyor mu burada? Kaç? Oo. 1.73. Oğlum yine Messi'den uzunmuş yani. Hani Bebeto falan diyoruz da Messi'den uzun. O 68 kilo. Neredeyse ben 9 lan. Yani 2 kilo fark var. <laughs> Evet arkadaşlar, özellikleri bu. Şimdi Bebeto gelsin o zaman, değil mi? Evet, Bebeto. Bebeto. 84 gücüyle 4 yıldızlık bir efsane Bebeto. Bebeto geldi. Bebeto'yu aldık arkadaşlar. Futbol puanımızı da kullanmış olduk. Şimdi kadromuzu alacağız. Bebeto efsanesini. Yedeklerden birini çıkarayım. Çok hücumsal bir yedek oldu ya. Guzman'ı çıkar mesela. Bebeto'yu al. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Santrafor. Yok, gizli forvet olsun. Bir dakika, pardon.
78 değişmiyor. Neyse. Forvetsiz oynayacağım. Gizli forvetli oynayacak. 9 numara gibi. 9 numara mı oluyordu? <laughs> Normalde çift forvette daha iyi oynardı ama deneme amaçlı tek forvet oynatacağız Bebeto'yu arkadaşlar. Evet, maça geçelim. Napoli geliyor arkadaşlar. Napoli 2700 kolektif gücü var. Estadio de Escarpio'da oynuyoruz. O stoperde Van Dijk var rakipte. Kunde, Van Dijk, Dest, Lizarazu, Rabiot, Messi, Del Piero, Mbappe, Zaha, Cristiano Ronaldo, güzel bir kadrosu var. Kalede Manyan var. Kalecisi de iyi. Bayağı zor olacak bizim için. Bakalım neler yapacak.
It's a pleasure to have you with us.
Bu stadda hat-trick gelir mi Bebeto'dan göreceğiz arkadaşlar.
As you can see, we are all set. The game should be a truly entertaining one, whichever side of it you find yourself on. We have a grand mass of noise and colour, and the juices are flowing.
Ve maç başlıyor. Rabiot hızlı başladı. Bayağı hızlı başladı.
The pre-match build-up has been fantastic.
O bağlantı kötü gibi gözüküyor bu maç.
Now, the game itself.
Çok güzel pas verdin kanka.
As you can see, and the shot! Oh, the keeper's done ever so well.
The keeper really dug out his defence then. A magnificent effort.
Jude Bellingham. Neymar.
Whatever happens, that's the kind of movement which raises hope.
Neymar.
Gets away from his opponents.
Now there is a quality striker, Peter, in the shape of Bebeto.
Aa.
Like so many Brazilian strikers of his time, not physically imposing, but fast, agile.
He's tried one!
Uf, sert bir şut geldi.
And he's there to make a great save.
Well, you can't ask for much more than that.
Vefeza'dan.
A difficult moment he simply had to deal with.
Napoli with their first corner. First of the game for either side, actually.
Messi.
Galatasaray can start a counter here.
Bebeto.
Bebeto goes steaming forward.
Oha be.
Now who's going to be first to this?
Adam ayağa kalkamadı lan.
Lima. And here's Messi. Now it's Bruno Fernandes. Well read, nice interception. Now the counter. Well timed, excellent interception. And here's Neymar. Oh, good play on the left-hand side here.
Neymar.
Takes on his marker.
Neymar orta.
Oh, well played. Chance!
Gol.
Oh, Galatasaray!
Mazrui mi o? Sol bek.
It had to come!
Sol bekten gol geldi.
It just had to come!
Ama Neymar efsane hareketler yaptı lan orada.
He had to have his say!
Çok şekil hareketler yaptı.
It was a great finish. He put it away with great poise, dead-eye accuracy.
Mazrui'den geldi.
That's expertly finished, and he's done that so often.
Bebeto'dan gol beklerken sağ bekten gol geliyor.
Well, that has certainly made things interesting.
Bellingham.
They want to be quick here.
Bellingham.
It's breakaway time.
That's a good run down the left.
Neymar.
Oh, facing up to his adversary, this is a formidable matchup.
Ah be.
Well, he had a really good run at goal there, but the defence just...
Messi 2-0.
And they're at it again in double quick time.
Bebeto ortalığı karıştırdı orada.
His position was perfect, the invitation was there for him, and his response absolutely clinical.
Messi. Bebeto dışında herkes gol atıyor.
Yeah, and I think we may have had too many defenders ball watching then because they just lost sight of the real danger.
Del Piero. Del Piero savunmadan. Zaha yine savunma.
So that's two now without reply.
Messi, Messi.
Well, they're very much the better team at the moment, Peter, and no doubt will be looking to cause even more damage here.
Messi. Messi. Bu neyin nesi? Bu neyin fesi? Bebeto. Bebeto nerede?
Neymar, that is big chance!
Lan çekseydim belki var ya yatırmıştım bir daha.
Oh, it's die-hard defence and the willingness to put his body on the line. Very impressive.
Ya nasıl pası geçiremiyor?
He's looking to set free a runner. Well, that pass isn't the best. Bruno Fernandes. So what can they make of this? Bruno Fernandes. Neymar.
Gizli forvet oynadığı için beklemiyor tam çizgide.
And he was quick to react. Neymar. Neither of these two want to come off second best.
Neymar. Ya abi ya.
It's a little off target.
Alır mıyım lan?
Rabiot. And it's Zaha.
Del Piero. Kaptırdı.
Bellingham. And the counter is on. You have to say that was an exemplary tackle.
Bellingham'dan iyi bir pas gelmedi. Mazraoui.
Stopped him dead in his tracks.
Mazraoui. Neymar Mazraoui.
You can never be short of runners into space as long as the space left behind is filled.
It's run loose here. Gets his pass away.
Çok fazla ayağımda top tutmamam lazım.
Chance to break. Koundé. Del Piero.
Del Piero.
This is the time you need that pace.
Çok hızlı geliyoruz.
Mazraoui. He's shifting through the gears here. Bebeto.
Ah be.
Some terrific running on the ball there. Those efforts are not going unappreciated. Pepe makes the interception. Nice ball, and he's in here. That's pretty clear.
Oho, faul geldi.
It is a foul.
Bebeto'yu santrofora alacağım ya.
And he has shown him a yellow card.
Sarı kart.
Change.
Haydi gol.
And this one has been on the cards for a little while.
And this the perfect opportunity. Bruno Fernandes!
Oo, güzel vurdu ama kaleci aldı.
Oh, he's Oh, what's he done? Oh, super ball. Decent hit!
Neymar.
They are rampant!
<laughs> Kevgire çevirdim rakibi.
Cruising away.
Well, I think he knew all he had to do was get it under control, and it was always going to end up in the back of the net thereafter.
Müthiş müdahale bu arada.
3-0, and things are starting to look awfully cosy. Now it's Messi.
They'll want to make the most of this turnover.
Ya Bebeto'yu ne oldu lan?
The referee's awarded a free kick.
Çıktı mı Bebeto yoksa? Gözükmüyor. Yanlışlıkla çıkardım mı yoksa?
He gets the ticking off and needs to be very careful now.
Harbiden lan.
Yeah, and he's just entered the...
Yo, nerede bu? Rakip oyuncu değiştirdi. Biz değiştirmiyoruz daha.
Bruno Fernandes. Koundé fiddles it through. Great ball if he can get there. Oh, shooting chance!
Boş kale.
It's
Mahsus attırıyorum ya.
could be a lifeline!
Gol atsın boşver.
Two more needed!
Well, we've seen the hunger to win it back and the focus to make it count. A very tasty combination.
Well, it's an inspired substitution.
Lan.
Terrific move by the boss.
Lan.
That's just as the manager
Tries a shot!
Oo, bu adam stoper değil mi birader?
There's the whistle for half-time.
Orada ne işi var?
knew in the same vein.
Bebeto sen neredesin Bebeto?
I can only see the margin getting bigger.
Gol at, gol.
Well, that has been a goal-blessed half. It is 3-1.
Offside'dı bu arada zaten.
And the game has already resumed here. So both teams emerge the same as they were before the break.
Lan rakip vallahi iyi geliyor ha. Bak buradan gol çıkarsa sıkıntıya gireceğiz.
Mbappe receives it in a wide position. And now the breakaway.
Bebeto koş.
Now it's Messi.
Messi, Bebeto.
It's a good spell of possession, this. Galatasaray finding their passes. There's the hits one!
Uuu, mükemmel bir gol Bebeto.
No mistake!
Golü izleyelim abi.
Oh, a goal of real quality. He made it look ridiculously easy.
Lütfen be. Güzel bir voley golü geldi Bebeto'dan.
Well, most goals come out because of their difficulty. He made it look like he does it every day.
Voleyle avladı.
So now the difference is 3.
Abi Messi'yi görecektin ama ya.
Rabiot gets across to intercept that.
Messi'yi görecektin ya.
They need to play this quicker in transitions like this.
He's found a way through. Now it's Bellingham. Real chance!
Of.
And with the goal at his mercy, a dreadful miss.
<laughs> Sinirlendi kaleci.
Bellingham just had too many bodies around him.
Yapmayın beyler bak. Bak gol yiyeceğiz diyor.
He would have done remarkably well to score from there.
Salmayın diyor lan.
We're seeing some really good pressure being applied here, Peter, particularly from those guys up front.
Yeah, and it just, I suppose, Jim, denies the others time and space.
Ah be Neymar.
Well, I would call it...
Now the finish!
Oo, 4-2 kızıştı işler.
Yeah, I'd call that transition with bite.
İşler kızışıyor.
They won it back and bit hard.
İntikam alacak bizden.
So is this the start of a comeback?
Comeback gelir ha.
And that's the end of that. It all started well enough.
Cidden comeback gelir.
And he's in on goal. Great hit!
Oo, 4-3 oldu lan.
It's away!
Gol yağmuru sürüyor Pedro.
A finish of great intelligence. He just understood it and he executed so smoothly.
Pedro'yu oyuna aldı, coşturdu.
And there was his third, and boy, he looks the business, doesn't he just?
Well, he's been the outstanding player on the pitch and devastating in front of goal.
Ah be, Bebeto bir gol daha lan.
What a display. What a player.
This is threatening to become a really good game.
Yok artık.
Well, it's been an absolutely fabulous spell for them, and they're starting to look unstoppable.
Çok hızlı, çok seri geliyor rakip.
There could be more on the way.
Oh, this is a great position. Can he finish?
Uf.
Well, now it's a race for the ball.
İpten aldı lan kaleci.
That's what has to be done now. No question about it.
This is a really front-footed approach.
Spot on, Peter.
Great ball, and he's in here, and he's had a hit.
Neymar nereye be?
Oh, that is rather wayward.
Öf.
Well, I can understand why his thinking was that way inclined.
Rabiot.
Ah be Bebeto alsaydı iyiydi.
Bellingham.
Bravo.
Bruno Fernandes.
Lan nereye saçma sapan bir yere attım şu an.
Interception. His positioning was spot on.
Bravo. Laimer.
If they want to counter, they could do with more speed.
Fernandes.
Interesting ball. Neymar. Referee. Messi, a scorer. Oh, he's going to be pulled back for that one.
Faul var hoca ya. Bebeto.
Now it's Bruno Fernandes.
Bebeto çok iyi kaçtı.
And he's away. So much time and space here.
Bebeto. Ya hocam orada faul var ya. Görmüyor musun? Adamın dengesi bozuldu ya.
Oh, the crowd clearly like what they just saw. Some real no-nonsense defending.
Saçmalama hocam ya. Lütfen ya.
Oh, perfectly measured that. He's onside.
Penaltı deme buna.
Napoli really might just end up kicking themselves after that.
Yapma ya.
That could well have been it.
Lan gol yiyeceğiz, son dakika golü.
Zaha. Bellingham.
Ya geçersin.
Well, there's plenty to like about this approach.
Neymar.
Get your head down, keep battling away, and eventually things might change for you.
Neymar gidiyor. Neymar.
Has goal!
Bebeto fırsatçı.
He hits the net.
Affetmiyor Bebeto.
A two-goal lead and they're firmly in control.
Affetmiyor, 2 gol. Hat-trick'e çok yaklaştı.
Bebeto duly reaps his reward, kept his cool whilst the defence lost their bearings.
Bu bir beleş goldü zaten.
Listen, he would have been advised to do that as a kid, and it's obviously etched in his mind now.
And the shot!
Kaleci Guzman.
Goal that is worth seeing somehow.
Hadi bir gol daha, hat-trick gelsin.
And now a sudden chance to counter.
Messi.
Bebeto receives it in a good position here.
Mafi <laughs> ya atak nasıl batırılır?
Looking for the runner.
Resmen izlettik yani.
Zaha gets into a good position.
This is actually quite a courageous move.
Up to meet it!
Pedro. Kaleci ipten alıyor bizi.
Well, the keeper seemed to go into study mode then, and he's read it beautifully.
Fernandes. Bruno Fernandes.
Good spot, he's seen the run.
Bebeto.
Now it's Bebeto.
Ah be, kaleciyi geçer miyim dedim, olmadı lan. Hat-trick yapacaktı bir de ya. Olmadı.
Neymar could try cutting inside here.
Oğlum nereye lan?
Shot could be... Can he put it away?
Bebeto.
In for the follow-up! It's loose now, they want to get it back.
Yapma bunu Bebeto. Hat-trick'e çok yaklaştı.
Now it's Zaha. He's got away. It's a pretty loose pass.
Fırsatçı golcülüğü var.
Chooses to go. It's
Aha boş kaleye golü attı.
in! Deep, deep into injury time!
Maç bitti bitti. Boşuna sevinme. Hadi hadi gelin gelin. <laughs> 2 gol daha atarız. Atarsın. Nereye atıyorsun?
Napoli give themselves a chance of a fairy tale finish.
Maç bitmiş zaten.
Well, the mindset has changed. Now they need to find courage they can get.
Yapma be. Mükemmel pas hocam. Boş ver ya. Bırak devam ettir ya.
Bebeto finds himself offside.
Oh no, that was never going to make it. Now it's Bebeto. That's been cut short.
Ya bu arada pas trafiğine de katılıyor Bebeto. Fena değil, iyiymiş.
And time is up.
Ama çift forvetle daha etkili oynar.
Whatever the shortcomings on either side, it was a great game to watch.
Tebrikleri kabul ediyor Bebeto.
Just one between them.
Yeni futbolcumuz.
Bebeto picking up the man of the match award, and no surprise there.
Yeni efsanemiz. 2 gol attı. İlk golü çok güzeldi. Voley.
How would you summarise what we've seen today then, Jim?
Harika bir gol attı.
Yeah, they had a game plan which was about hammering away in central positions, and it paid off.
Rakip bizden daha fazla pozisyona girdi. Ben biraz saldım açıkçası. Kaleci 5 kurtarışı var lan.
For me, they were persistent and ruthless.
Bizim kaleci var ya. Bizi ipten aldı. <laughs> Biraz saldım ben.
Well, thanks to Jim. We both wish you a very good evening.
Ama toparladık çok şükür. Son dakikalarda attık. Rakip de hata yaptı. Kazandık. Galibiyetle sonuçlandı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.